Bakır'da Türkiye'nin tek kadın kalaycısı Diyarbakır'da. Bakır'ın ana yurtlarından olan Diyarbakır'da, Rojda Akar isimli kadın kendine dert edindiği bakırcılık ustalığı için on yedi yaşında girdiği atölyede zorlu aşamalarla yedi yıl sonra Diyarbakır'ın tek bakır ustası, Türkiye'nin de tek kalaycı kadın ustası olarak çıktı. Bakır'ın ana yurtlarından olan Diyarbakır'da kadın bakır ustasının olmamasını kendisine dert edinen yirmi dört yaşındaki Rojda Akar, ailesi ve arkadaş çevresinin olumsuz düşüncelerine rağmen kendilerine ait atölyeye girdi. Akar, on yedi yaşında çırak olarak girdiği atölyede, bakırın zorlu birçok aşamasını ustalarının da desteğiyle pes etmeyerek geçip, yedi yıl sonra iyi bir seviyeye gelerek usta olmaya başladı. Kadının elinin narin ve zarif olduğunu, aynı şekilde bakırın da o şekilde olduğunu belirten Akar, Diyarbakır'ın tek bakır ustası, Türkiye'nin de tek kalaycı ustası olduğunu ileri sürdü. Erkeklerin kavrayamadığı bazı şeyleri bir kadın beş dakikada kavrayabiliyor. Rojda Akar, Gaziantep'te işlemeci kadın ustalar olduğunu, Diyarbakır halkında neden bir kadın yapamasın şeklinde düşündüğünü söyledi. Diyarbakır'ın bakırın diyarı olduğunu belirten Akar, biz de bakırı öldürmemeye, tekrardan sürdürmeye çalışıyoruz. Burada hem imalat, hem üretim, hem de satış yapıyoruz. Tek çalışan kadın usta benim, kadın kalaycı ustası Türkiye'de tek benim. Arkadaş çevresi bir kadın olarak burada çalışmak zor olabiliyor. Bir kadın bakır işlemeciliği yapamaz, bir kadın aşama olarak, katkı olarak bakırda bir yere gelemez, insan hiçbir yere varamaz diyorlardı. Bakırda bir erkek nasıl çalışıyorsa, bir kadın da çalışabilir. Mesela erkeklerin kavrayamadığı bazı şeyleri bir kadın beş dakikada kavrayabiliyor. on yedi yaşında bakırcıda çırak olarak başladım, şu an yirmi dört yaşındayım, yedi yıldır buranın elemanıyım, dedi. Ailem, ilk başta sıcak bakmıyordu. Diyarbakır'ın tek kadın bakır ustası olduğunu dile getiren Akar, sözlerine şöyle devam etti. Kulp çakmada başladım, kulptan sonra zımba işlemine geçtim, zımbadan sonra kalay işlemine geçtim, kalaydan sonra işleme, işlemeden sonra çizime geçtim, çizimden sonra çaydan kulpu yapmaya başladım, çaydan kulpundan sonra nikelaja geçtim, nikelajdan sonra yıkmaya geçtim, eskitmeye geçtim. Bunları aşa aşa yedi yıl sonra usta olmaya çalıştım. Burada hem eleman, hem usta, hem de patronum. Bizim amacımız Diyarbakır'da kadın usta yetiştirmek. Bir kadının eli ne kadar narin, ne kadar zarifse bakır da o şekilde, hem narin, hem de zariftir. Ailem, ilk başta sıcak bakmıyordu. Bakıra ilk başladığım vakit eller alışmayınca şişmeye başladı. Ondan sonra kollar ve eller çalıştığı sürece aşama aşama el alışıyor bunlara.